Merhaba, paranoluyo'ya hoş geldiniz. E, dolar, altın, gümüş, borsa tek tek hepsine bakacağız. Hızlıca Cuma gününden önce piyasada neler olabilir? E, bunları konuşacağız. Evet, hemen e, videoyu beğenmeyi ve e, kanala abone olmayı unutmayın diyeyim. Ayrıca bildirimleri açarsanız e, yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. E, Şimdi borsanın durumunu konuşacağız ama önce bir dolar T L'ye bakmak istiyorum. Hatırlarsanız önceki videolarda buradaki üst bandın, yani regresyon üst bandının biraz daha zorlandığını, yükselişin hızlanabileceğini e, söylemiştim ama e, bu şekilde olmadı. Yani yükselişin hızlanmasına izin verilmedi ve tekrar burada medyana dönüş görüyoruz. Yani dolar T L'nin e, biraz daha hızlanabilecek bir yükseliş yapacak bir sinyali vardı. Ama görüyoruz ki kontrol eden mekanizma buna şu an izin vermiyor. Haftaya faiz kararıyla birlikte e, neler olabilir bakacağız. Faiz, reel faize yaklaştık diye bir açıklaması var e, Mehmet Şimşek'in hatırlarsanız. Yani bana sanki şeyi ima ediyor. E, acaba serbest e, kur rejimine de geçebilecek miyiz? Yani öyle olduğu söyleniyor ama öyle olmadığı da ortada. Şimdi altında yükseliş var. Ee, bahsetmiştik. Şuradaki düşüş kanalını kırdı. Bakın bu düşüş trendini bitirdi. Ve artık bin dokuz yüz yetmiş beş doları da görmüş durumda. Ee, daha da yukarı gidebilir. Ama çok hızlı yükseldiği için belki bir miktar düzeltme de gelebilir iki bin e, dolar öncesinde. Gümüş ise biraz ona yetişemiyor. Daha yavaş gidiyor. Onda da bir yükseliş var bu Orta Doğu'daki olaylardan beri. Ama altın kadar yükselmiş değil. Gümüş tabii biraz sanayi metali aynı zamanda. E, altın direkt e, savaştan beslenen bir e, emtia. E, dolayısıyla aralarında bir fark oluşuyor ama gümüş de e, bir miktar e, şeyden değer kazanıyor, yani karışıklıktan e, nasipleniyor diyelim. E, bugün TUPRS bayağı bir dayak yedi. Yani e, buradan e, borsaya geçerken şunu söyleyeceğim. E, iki gün sonra borsa bilançolar geldiği zaman, evet işte görüyorsunuz dolar bazında da bakarsak hatta daha da Ee, şöyle göreceğiz. Yani olumsuz bir rapor var ondan sonra e, ve birkaç gündür. Ama bakın e, burada yani biraz da hızlanan bir düşüş var. Ben buradan bir tepki beklerim açıkçası. E, Ama şunu söyleyecektim. Bilançolar geldiği zaman bugün o yerlere vurulan e, Tüpraş'ın e, kapış kapış alındığını ve tavan yaptığını falan göreceğiz. E, size söyleyeyim. E, örnek de vereyim buna. E, bugün Osmanlı Menkul Değerler'in bilançosu geldi. E, geçen gün videosunu yapmıştım. Aracı kurumlardan bahsetmiştim. E, bir açıp bakabilirsiniz. Info ve İş Menkul'den bahsetmiştim. E, yani beklem, tabii iyi beklentiler var ama beklenenden de iyi bilanço geldiği için Osmanlı tarafında e, Info'da ve İş Menkul'de de bunun tekrar edeceğini fiyatladı piyasa e, ve e, bu hisseler bugün tavanı gördü. E, yüzde altı ile falan da kapattı. E, yani bunun biz e, önümüzdeki haftalarda tekrarını göreceğiz. Ben e, bunu kesinlikle inanıyorum. E, iyi bilanço beklenen sektörlerde özellikle e, şöyle oraya da bir bakalım. Evet. Ee, özellikle iyi bilanço beklenen şirketlerde beklenenden de daha iyi bilanço gelmesini bekliyorum ben. Biraz karışık bir cümle oldu ama yani burada neyden bahsediyorum? Mesela hangi sektörde iyi bilanço bekleniyor? Perakende ve e, gıdada, değil mi? Mesela Anadolu Efes'te çok iyi bilanço bekliyorum. Ve bu F K'nın e, şu anki zaten F K'sı on bir on iki civarında, yediye sekize doğru böyle gelmesini ve dolayısıyla da fiyatın yukarı gitmesini bekliyorum. Aynı şekilde Migros'ta e, yani iyi bilanço, mesela Tüpraş'ta biraz önce bahsettik. E, Türk Hava Yolları ve Pegasus'ta da e, iyi bilançolar olacaktır. Ama ben onları şu an ilk plana koymam yani bu e, çünkü onlar çok fiyatlanmıştı zaten. E, ama bu bahsettiğim sektörler Tezol mesela videosunu yaptığım, incelemesini yaptığım geçmiş videolarda bulabilirsiniz. E, çok iyi bilançolar bekliyorum bu taraflardan. E, bakalım göreceğiz. E, şimdi bir de şöyle bir borsanın genel durumuna bir dönelim. E, bir dakika. Evet. Şimdi borsada e, tabii yarın cuma olduğu için hafta sonu riskini almak istemeyebilir insanlar. Ama normalde bakın hep videolarda bahsettiğim dolar bazında iki yüz yetmiş üç, T L bazında da e, iki bin sekiz yüz desteğindeyiz. E, ve bu destek tam da bakın bu noktada e, bugün kapanış yapıldı. E, desteğin altını kırmadık yani. Ama e, normalde yarın bir tepki yükselişi beklerim ben. Hani sabah bir pozitif açılış ya da öğleden sonra özellikle daha da artıya, hacim arttıkça giden bir endeks beklerim. Ama burada bir yine şerh koymak lazım. İnsanlar e, Orta Doğu'daki durumdan dolayı hafta sonu mesela bir kara harekatı olabileceği, başlayabileceği gibi tahminlerden dolayı e, hafta sonu riski almak isten-, istemiyorlar. Yani Cuma gününün pozitif geçmesi şu an o açıdan biraz zor gözüküyor. Ama normal seyrinde ben buradan bir tepki beklerdim. Hatta buradan gelecek tepki de, e, iki yüz seksen dörtlere kadar, iki yüz seksen üç, iki yüz seksen dörde kadar da olabilir diye düşünüyordum. E, dolar bazında konuşuyorum. E, ne demek iki yüz seksen dört derseniz, e, onu bir yirmi sekize çarpıyoruz. İşte yedi bin dokuz yüz elli iki oluyor. E, yani şunu da hep söylüyorum. Kısa vadeli düşüş trendindeyiz ama orta vadede, yani bir en az üç ay beş ay tutacaksanız hiç, e, bakmanıza, böyle grafiklere, e, şey yapmanıza, stres yaşamanıza da gerek yok. E, bahsettiğim gibi şimdi bir bilançolar geliyor. E, sene sonu yine yüksek bilançolar gelecek. Enflasyonu, kuru bu bilançolar içinde taşıyor olacak. E, ve dolayısıyla bu fiyatlar ne kadar da düşse geri tekrar, e, zirveleri konuşacağız. Özellikle T L bazında sekiz bin beş yüzün, e, geçileceğini düşünüyorum ben, e, sene sonuna kadar. Yani bu düşüşün ne kadar, e, süreceğini, e, söylemek, e, çok kolay değil ama geri aynı yerlere geleceğini söylemek bence kolay. E, bir de yani bundan önceki videoları yine, e, bakarsanız, e, ş-, şu iki noktadan bahsettik işte. Dedim ki yani ya yedi bin sekiz yüz sekiz bin aralığından dönüş olur, e, ya da daha da giderse yedi bin iki yüze kadar düşebilir. Şimdi İsrail, e, bu Orta Doğu faktörünü de işin içine koyduğumuz zaman açıkçası yarın tepki alsak bile ben, e, bir tur daha düşüş olabileceğini düşünüyorum. Yine orta vade elinde tutanlar için hiçbir problem yok. Ama, e, kısa vadeli, e, işlem, e, yapanlar için, e, buraları da, e, mümkün olduğunu da düşünmek lazım. E, evet, başka bahsedeceğim ne var? Ha, bir de bu B O F A'dan bahsedeceğim. Bank of America'nın, e, robotları, yani bir algoritma, e, biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştim. Bu insan psikolojisini bir davranışsal, e, laboratuvarda ölçüp r-, makineye yükleyip buna göre, e, alsat yaptırılabiliyor. E, bugün şu da dikkatimi çekti. Bir, e, endeks mühendisliği de yapıyor bu B O F A. E, yani şöyle bir şey yapıyor. E, sattığı hisselere baktım. Yani bist yüzdeki bütün hisseleri alıyor ve hepsini satıyor. Yani endekste, endeksi düşürmek üzerine sanki bir hareket yapıyor. Hani bir tanesini de eksik bırakmıyor ki bütün endeks düşsün ve eşit ve paralel oranda düşsün. Yani dolayısıyla böyle bir negatif havayı tam, e, anlamıyla yaşatmak adına E, böyle bir stratejide izliyorlar. Yani bu herkes tabii ki kendi stratejisini isteyebilir. E, burası serbest piyasa. Yani serbest olmaya çalışan bir piyasa. Ama böyle bir durum var. E, neden anlatıyorum bunu? E, bu BOFA'nın aldığı hisseler seçimden sonra büyük oranda alınmış hisseler. E, satıyor. E, çok yüklü miktarlarda satıyor. Ama bir noktada da tabii ki elindeki hisse senetleri bittiği zaman da alıma geçecek. Bunu da aklımızda tutmak lazım. Yani bunlar hep trendle ilgili, e, teknik analizle ilgili ve şu anki e, ruh halimizle ilgili bir e, satışlar, e, bilançolarla ilgili bir satış olduğunu, temelde bir problem olduğunu ben düşünmüyorum. Bunları, e, ya bunu anlatmak için anlattım bu hikayeyi. Yani temelde bir problem yok ne demek? Ee, biz nereye düşersek düşelim tekrar yükseleceğiz demek. İşte e, yani benim düşüncem böyle. Evet, e, yarın cuma e, ve haftaya da duruma bakacağız. Görüşmek üzere şimdilik.